Biz en son dikiş hattından bayağı bir 50-60 cc kadar bir koleksiyon çıkarmıştık.
Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Ondan sonra bir daha geldi. Bir daha çıktı.
Ondan sonra bir daha geldi, bir daha çıktı.
Sonra en son şey yapıldı.
Devam.
Dine konuldu. Bir şey kondu.
Tren mi?
Ha?
Tren mi?
Aynen. O da sürekli akıntı yapıyor işte. Hala. O bir sürekli değiştiriyorum.
O zaten akıntı yapsın diye var. Aksın.
Ama <laughs>
Tamam, o tıkanmaması için, sürekli akması için.
4 ay önce Badem'in sırtında bir şişlik oluştu. Sahibi Enet onu veterinere götürüp tedavi ettirdi. Fakat 2 ay önce hastalık tekrarladı.
Badem bize yaklaşık 2 hafta önce başvurdu. Sol kaburgaları tarafında yaklaşık 13. kostal aralıkta tenis topu büyüklüğünde bir kitlesi mevcuttu. Buradan bir biyopsi örneği aldık. Patolojiye gönderdik laboratuvara. Sonuçları iyiydi. Schwannoma adı verilen bir tümör vardı. Bu genelde iyi huylu bir tümördür. Bu kitleyi aldık. Uzun yaklaşık 35-40 santimetre boyunda bir insizyon hattı mevcut. Ne haber? Hoş geldin. Hoş geldin. Evet. Hop. Güzel. Mukozalarımız iyi. Tonsillerimiz iyi durumda. Kulaklara bakacağım şimdi. Oy, ne oldu? Acımaz ki. Acımaz ki, bunlar yapıştı bile. Kaç gün oldu operasyondan bu yana?
12 olması lazım. 11 12 Mart.
Güzel güzel. Bunlar bitti ya. Bunlar bitti. Bunlar bir şey değil.
Zaten bayağı kapanmış yarası ya.
Tabii tabii tabii. Sadece o zaten açık kalması lazım oranın ki bu biriken koleksiyon aksın diye oradan.
Kurusun. Tamam ben iş tamam. Tamam oğlum bitiyor.
Biraz ayağa kalksın çocuk.
Kalk, kalk bari.
Badem dikişlerinin alınması için hastaneye geldiği iştahsızlık ve ishal şikayetleri var.
Ay ne oldu?
İğrenç ya. Ben hayatta sevmiyorum dikiş işlerini. Şöyle bakayım ben.
Başko.
Hı. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen ha? Ne yapıyorlar oğlum sana? He? Ne yapıyorlar sana?
Bak bitiyor artık. Az kaldı.
Her şey yolunda mı?
Halen hiç şey yok.
Sanki dikişler alınıyor gibi.
Hadi bakalım hadi sen de. Dikişler olmaya başladı. İyileşiyorsun artık herhalde. Hayır. Havaya bakma. Hayır, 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 hayır.
Kalk kalk kalk.
Kalk, dur. Hı. Hı. Bari ben o kadar tüy dökmedim, ne oldu sana? O kadar tüy dökmedim de ne oldu sana?
Ama yaranın üst tarafı kapanmamış, bunun için zımba gerekecek ve aynı zamanda dış kulak enfeksiyonu da mevcut.
Tamam. Aşağı indirelim. Kıyafetini giydirelim önce, sonra aşağı indirelim.
Ha, güzel. Akıntılar çok azalmış. Kızarıklık devam. Kaç gündür kullanıyorsunuz?
2. Bir gün siz yaptınız.
Devam.
3. 3. Bu 3 oldu.
Devam, devam, devam. Devam.
Tamam.
Çok rahatlamış.
Tamamdır. İlk olarak 4 ay önce gördük biz bunu. Daha önce bir veteriner arkadaşa götürdük. O ilaç tedavisiyle birlikte geçirmişti. Sakarya'da bakıyor, ailem bakıyor köpeğe. Ondan sonra Sakarya tekrar çıkınca 4 ay falan bir 2 ay önce şeye gitti. Veterinere gitti tekrar. Ultrason çektiler. Daha sonrasında ultrason sonucunda işte 3 gün antibiyotik tedavisi yaptılar. Geçecek dendi, geçmedi. Sonrasında ben burada yine aynı doktoruna götürdüm geçirmesi için. O bakmıştı işte bir öncekine. O da bunun artık benlik olmadığını, buranın kesinlikle ameliyat edilmesi gerektiğini söyledi.
Evet.
İşte biz de birkaç araştırma yapıp sonrasında sizlerin sayesinde ameliyatımızı ettirdik.
Yordu mu seni? Yorar, ağır ya.
Badem'in halsizliğinin sebebini bulmak için kan tahlili yapılacak.
Niye bıraktın hayatım? <laughs> Evet. Bir peçete ve oksijen su alacağım. Acıdı mı? He? Acımadı ki.
Eğer test sonuçları kötü çıkarsa bu Badem için hiç iyi olmaz.
Kan tahlili yaptık. Hem kanını saydık. Tıpkı önceki yaptığımız gibi.
Yaptığımız gibi.
Kırmızı kan hücreleri de, beyaz kan hücreleri de, hematokrit değerleri, yani hacimleri, sayıları, şekilleri.
Hı hı.
Bunlarda bir düşüş yaşıyor hematokrit dediğim değerlerde. Kırmızı kan hücre sayısı düşmüş fakat üretim yükselmemiş. Yani bunda bir problem var demek. Yani kemik iliği ve dalakta çoğunlukla kırmızı kan üretimi olur.
Hı hı.
Onlarda bir baskılanma söz konusu. Beyaz kan hücrelerinde de artış var, lökositler yani.
Hı hı.
Bunlar savaşçı hücreler, bir enfeksiyon durumunda.
Bilmiyorum.
Çocukta bir enfeksiyon var. Dolayısıyla tekrar bir antibiyotik başlayacağız. O aneminin yükselmesi için bir takım ilaçlar yapacağız. Yangayı da dindirmeye çalışacağız. Tamam.
Tamam.
Tekrar serum alacak. Bu birkaç günde sürebilir bu arada. Tek seferlik olmayabilir. Alacağız serum.
Tamam.
Tıpkı bizim. Yaranın boyutundan dolayı, operasyon bölgesinin boyutundan dolayı bir koleksiyon birikimi de oldu. Yara hattı hemen hemen iyileşmiş durumda. Fakat içeriden hala bir enfeksiyon durumu söz konusu olduğu için tam olarak iyileşemiyor. Bu iştahına da yansıyor. Zaman zaman ateşi çıkıyor. Bununla beraber genel durumu çok kötü değil, iştahı az. Fakat bu beklediğimiz bir durumdu. Operasyon sonrası oluşan travmanın şiddetinden dolayı. Çünkü oradan alınan kitle esasen büyük bir kitle. Sonuç olarak birkaç gün daha serum alacak. Sonrasında iyi olacağını düşünüyorum. Bu antibiyotik. Çok enjeksiyon yok, korkma. Dediğim gibi birkaç gün antibiyotik olacak. Yemeğini yerse bunlara tablet olarak devam edebiliriz. Serum almaz. Oy! Bademci. Dünyanın en tatlı köpeği bu çocuk.
Bademde kansızlık ve enfeksiyon mevcut. Bunun için antibiyotik ve serum alıyor. Tedaviye yanıt verirse birkaç güne toparlar.
Mide koruyucu veriyorum. Bu serumdan sonra bir serumu daha olacak. Evet. Onun içine de ilaçlar gidecek.
Sabah kadar buradayız.
Efendim?
Sabah kadar buradayız yani. <laughs>
Birkaç saat sürer. Kaçla gidiyor bu?
Evet. Badem yoğun bir ameliyat geçirmişti. Bundan yaklaşık 20 gün önce. Şimdi kendisi gayet iyi. Yemeğini de yiyor. Şu anda gayet iyi. Çok büyük bir operasyon geçirmişti. Şu anda yarasının durumu da gayet iyi. Şöyle bakacak olursak. Evet. Tamamen kendini toparlamış durumda. Biz ilgileriniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Badem eski sağlığına kavuştu.